Bence çok güzel bir yere demirledik. Pserimos'ta adası Vati koyu. Bu karşıdaki tekne bizim tam yanımızdaki tekneydi. Selamlaştık, merhaba dedik. Teknede bir süre yaşayınca birileriyle direkt arkadaşların oluyor. Yan tekne, öbür tekne, şu bu tekne. Ee, masmavi koy, güzel. Hoşumuza gitti. Biraz duralım bakalım. Patates soyarken eğlence geldi. SeaWorld guleti. Günlük tur. Nerede benim patates? Nerede bunların eğlencesi? Alman ve İngilizce. Alman, Almanca ve İngilizce konuştular.
Bir de deniz kızı geldi.
Ha, bir de o geldi. Patatesim tabii ki filizlenmiş. Dura dura yapmazsan bunları keseceğiz, yapacağız. Siz hiç patates soyan kaptan görmediniz tabii ki. Çünkü kaptanlar genellikle sadece poz vermekle e, uğraşmaktalar. Instagram'da, orada burada. Onlar pozcu. Biz ama yemek yemek zorundayız. Aynı e, asker görmediğiniz gibi. Patates soyan asker gördünüz mü? Hayır. Hepsinin elinde füze. Öyle fotoğraf çekiyorlar. Şimdi bunu yaptık. Bunu haşlayacağız. Bir de köfte yapacağız. Sonra yiyeceğiz. Yemek yapan kaptan pek fazla ortalarda görünmez. Hep miçoları bilmem neleri yapar. O da yer. Hiç Instagram'da falan böyle pek bir şey göremezsiniz. Ama hayatın gerçeği, hayat devam ediyor. Yapmak zorundayız. Soğanları doğradım. Patatesleri haşlıyorum şimdi. Köfteyi kıyma yaptım. Köfte yapacağım. Tabii ki elimde eldiven, bir de gözlüğüm var. Yoksa olmaz. Kaptanın şanı burada. Ee, ama böyle şeyleri de yapıyoruz arada sırada. Hep böyle poz vermek yok. Pserimos'ta tuzsuz ekmeğimle balıkları besliyorum. Demek ki o kadar kötü değil balıklar yediğine göre. Ama çok fazla besleyemiyorum. Çünkü pahalı bir malzeme bu. Ekmeğimiz de yok. Bir tek bunu yediğim için. O sarpa. Sarpa. Tamam al hadi al. Al.
Hepsi doluştu bir anda. Ekmek kavgası. on knot rüzgar. Pserimos'un bir koyundan diğer koyuna gidiyoruz. Yelken açtık. on knot rüzgar herhalde dört beş götürüyordur. Bakmadım bile. Bayağı arkadan esen rüzgar var. Güzel bir seyir. Rüzgar yok. Aman şey, dalga yok. Bu arkadaş bizim Kos'taki arkadaşımız. Yanına demirledik. Bizim e, halatımızı almıştı sağ olsun. Etraf böyle de. Türk bayrağının hastasıyız. Yelkeni az açtık. Teknenin en çok neyini seviyorsun deseler. Aynen bu seyrini seviyorum. Dalga bizi etkilemiyor. Rüzgarla beş beş buçuk knot gidebiliyoruz. Yelkeni bile tam açmamışız. Rahat rahat fış fış fış. Fırış ve rüzgar on knot falan esiyor. Daha ne isteyeyim? O kadar masraf, dert, tasa her şeye değiyor. Aynı çocuk yapmak gibi. Seviyorsun ama zor. Ee. Orsa gidiyoruz. Ee, iskeleden alıyoruz rüzgarı. Sancağa yattı tekne. Gimbal hoca göstermek istedim. Aa bu niye böyle oynuyor filan diyenler olmuştu çünkü. Bu oynayanlara gimbal deniyor. Ee, tekne ne kadar yatarsa onun düz durması, üzerindekilerin düz durması için. Diğer malzemeler hep bu tarafa yapışmış. Bu taraftan da denizin içini görebiliyor. İçi derken yani dalgaları görebiliyorsunuz. Buraya ben bir açılır kapanır cam yapmak istemiştim ilk teknede. Yapma demişlerdi. Buradan su geldiği için haklılarmış. Biraz daha kafayı açmamızı istiyor yelken ama uğraşamayacağım. Bu rotamız iyi. Burası Kalimnos'un Vatisi. Manyağın biri şuraya e, salıncak kurmuş. Ondan sonra burada da evi var.
Eve merdivenle çıkıyor. Şu manyak kayboldu. Orada öyle oturuyor. Bak birileri de var, bize bakıyor. Hello. Kalymnos'un vatisinin girişi de böyle. Her adanın vatisi var. Vati belki de vadi demektir. Ee, burada pek denize girilmiyor. Daha önce gelmiştim de yemyeşil su falan filan. Sadece ortalık güzel. Ortalık böyle zank diye kayalar çıkıyor. Zank diye kayalar var. Tabii ki derin. Su yeşil. Yani işte şu ilerideki teknelerin orada kıçtan kara yaparsan yaparsın. Öyle görülmelik de kalınmalık mı? Bence değil. Balıkçı amca, balıkçı amca buraya bak. Selam verelim. Tüttüre tüttüre gidiyordu da. Ahtapotları sen mi yakalıyorsun? Evet, bu yakalıyor. Vati Vuti'nin girişi. Yani dere, e, vadiden giriyorsunuz. Böyle tekneler var. Demirliyorsun. Yeşil suya girersen giriyorsun. Orada bir meyhane var. Bir adam çıktı, eyvah yanıma mı demirleyecekler falan diye korkuttu bizden. Kano kiralamışlar. İşte dağlardan, taşlardan değişik bir yer. Türk bayrağımız. Tamam, demirlemeyeceğim oraya. Tamam, paniklemeyin. Demirlemeyeceğim. İkisi de çıktı ya. Allah Allah. Tamam, bir şey yok. Siz kendi başınıza bakın. Hayret ya.
Uhu.
Yunus gel.
Üç tane oldular.
Dört.
Dört.
Sen öne git, oradan çek.
Beş.
Kalymnos merkeze bağlandık. Kalymnos merkez. Amcalar. Diğer amca. Başka amca. Alman.
Turistler. Şimdi ırgattan yükü almak için zincire bosa kancası diye bir şey yapılır. Benim bosa kancam yok çünkü çok pahalı oluyor. Hepsi, her şey çok pahalı. Buraya bir halat buldum. Buraya bir kazık bağı atıyorum. Şimdiye kadar sıkışmadı ama her an sıkışabilir. Aslında doğru yolu bu değil. Bir bosa kancası ya da ince bir halat olabilir. Halatı şuradan geçirebilirsin. Şöyle. Ama ben ince halat da bulamadım şu anda. Bunun ucunu da buraya koç boynuzuna e, sabitledim. Şimdi ırgattan yükü almak için bunun down'una basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu gerildi. Bu yumuşak kaldı. Irgat e, şu anda yükte değil. Bunu da kapatalım. Bize bir şey olmasın. Kalymnos liman. Tekne tatlı görünüyor. Ama benim olsun şahsen istemem sanırım. Süngerciliğiyle ünlüymüş bu. Ada Sünger Adası'ymış. Biraz Sömbeki'ye de benziyor. Evlerin yapısı falan. Ama ne bileyim bana çok tatlı gelmedi ada. Sokak arası restoranı Aposperi ismi. Sokak arası diye girdik şöyle. Kalymnos adalılarının parlattığı sünger teknesiymiş. Evet, güzel görünüyor. Türkiye'de de var. Abla ya. Adalıların parlattığı sünger teknesiymiş. Evet, güzel, şık görünüyor. Türkiye'de de dolu sünger vardı. Son süngerci kaldı, sonra son süngerci kaldı diye reklamını yaptılar. Niye teknesine böyle müze gibi yapmıyorlar? Niye bir tabela koymuyorlar? Niye diğer teknelere şey yapmıyorlar? Bodrum'la Kalymnos karşı karşıya zaten aynı sayılır. İşte burada bütün özellikleri yazıyor filan. Ee, ama işte biz sahip çıkamamışız. Onlar sahip çıkmış. Millet gelen geçen okuyor. Aslında kültür aynı olduğu için karşısı da aynı, burası da aynı. Teknik aynı. İşte sünger sepeti. Şunun adı neydi? Hava basıyor falan fistan. Her şey aynı. Bunlar sahip çıkmış sadece. Yoksa bir şey yok yani. Sahip çıkma meselesi.
Arkamı denize verdim. Kalymnos'ta denizin karşısında da böyle sıra sıra barlar marlar var. Bunlar gece on bir on ikiden sonra doluyor. Belki de ondan sonra doluyordur. Millet burada takılıyor. Kahveler falan var. Buranın özel kahvesi. Özel dediğim çay yok işte. Kıraathaneleri var. Ee, ileride bir kilise gördüm. Öyle yani. Buradaki insanlar ne yapıyor? Pek bir şey yapmıyor herhalde. Adalarda dikkatimi çeken bir şey oldu. Bu mesela Zeus ismi Bodrum yapısı bir tekne. Bodrum limanına kayıtlı yapısını, yapısı önemli değil. Bodrum limanına kayıtlı Türk bayrağını sarmışlar. Yani Türk bayrağı dalgalanmıyor. Niye böyle yapmışlar? Niye çekiniyorsunuz Türk bayrağından? Sizin bandıranız ne? Bunu belirtmek zorundasınız. Yani ben anlamıyorum niye böyle bir şey yapmışlar. Türk olduğu için Yunanistan sularında bir şey mi oluyor? Nedir? Yani gören zaten anlıyor bunun Türk bayrağı olduğunu. Zeus olduğunu ama şey Bodrum'a bağlı olduğunu. Top patladı, iftar açıldı. Hey dostum, sen de kimsin? Blue Star Ferries. Gece saat bir on sekiz. Bangırı dunguru milleti uyandıra uyandıra. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Pire'ye mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun? İnternetten baksak beş yüz metre çıkacaksın şimdi. Buradan on metre görünüyorsun. Tırlar iniyor küçücük. Duyuluyor mu bilmiyorum. Kiliseler atışıyor. Biri diyor din din, hayır hayır dan dan. Ha, duyuldu mu? Yok yok din din. Yo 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 dan dan. Hayır din. Yo dan. Saat on bir buçuk. Ben duyuyorum da videodan duyuluyor mu bilmiyorum. otuz bir Mayıs. Nerede o kilise? Din, hayır dan. Burası deniz müzesiymiş de kapalı. Kalymnos. Bence burada yaşanmaz. Her taraf merdiven. Teyze iyisin, hoşsun, oturuyorsun da orada. Kiliseniz de güzel. Taş tuş. Ama taş yani ağaç da yok. Ne bileyim. Çok da hoşuma gitmedi. Liman başkanlığını arıyoruz. Umarım burada bir yerde olacak. Liman başkanlığı bu kötü binadan başka bir yer olamazdı. Yıkık dökük kırık.
Çapa var, direk var, bayrak var. Bir abla buraya girdi elinde evraklarla. Kesin burası. Şu yanda da bir şey var. Bu bir kapı. Burada da abiler bekleşiyor. Bu bir kapı. Ha, bir logo kutuyorlar, gösteriyorlar. Belki mazot alıyordur. Çapanın üstünde L S yazıyor. Liman servis. Yani değil mi? <laughs> Acayip acayip yerlerden yürüyoruz. Passport kontrol. İlerideki büfedeymiş. Demin Kalymnos orkestrasını gördüm. Binasını göstereceğim. Taksi durağı. Bu ne yapıyor ya bunları? Aa. Bunları atıyor. Denizde bunlar yansıtıyor, bir şeyi yansıtıyor. Radar yansıtıcısı. Burada kayalık var. Burada kayalık var herhalde. Ya da ağ mı acaba? Ağ da olabilir. Evet, ağ herhalde. Çünkü balıkçı teknesi gibi bu. İyi. Bakımsız hepsi ya. Ha, bu da büyük balıkçı. Demek ki evet, ağ attıkça onu atıyorlar. Oley. Passport and Customs Control. Hadi kontrol edin beni, gidelim. Gümrükten çıktık. Tatlı insanlar. Bizden beslendikleri için bu adaların hepsi bize çok ırkçılık yapmıyorlar. Kesin vardır içlerinde ama hissettirmiyorlar. Yerel birisiyle konuştuğumuzda kapı vizesinden çok umutlu olduklarını ve bizi beklediklerini söylemişti. Şimdi Kalymnos Band'in önündeyim. Bayrağı kadar büyük olmayan orkestra ve binası bu. Ama yine de ufak adada orkestra var, o da bir, bir şey. Adanın bu taraftan görünüşü de şöyle. Şu tepede Vasa Savaş Kilisesi varmış. Ne demekse. Hikayesini okudum da hatırlayamadım. Ada böyleli. Kalymnos'un ara sokaklarından bir tanesi. Şu yanda taş ev vardı satılık. Hemen kaçtım. Kalymnos'ta bence pek yaşanmaz. Ama Rodos'ta mesela yaşanabilir. Neden? Çünkü köklerimiz oradaymış. Belki de ondan kan çekiyordur.
Çok taş taş burası. Yani yeşillik yok falan. Ne bileyim ben bir sevmedim ya burayı. Mimarisinin bir kısmı Sömbeki'ye benziyor, evet. Hmm. Yaşanmaz yaşanmaz. Boş ver. Bizim Zeytinaltı kafemiz gibi burada amcalar değnekleriyle muhabbet ediyorlar. Selamlaştık. Kostas'la Yorgo amcayla. Burası Palionios koyu. Kalimnos'ta. Koy güzel. E, tonoz atmışlar. O da güzel. Çimlerin ezilmemesi için falan. E, karada meyhane varmış. Orada yemek yemen bekleniyormuş. Buraya şimdi bağlanırsak para isteyebilir. Su derin, yirmi metre civarı. yirmi metre olunca rengi de çok güzel değil. Ee, birisi şey yazmış. Yunanistan'ın kırk yıl önceki hali yazmış. İyi. Bizim Türkiye'nin kırk yıl öncesini yaşıyoruz zaten. Yunanistan'a kırk yıl öncesine gerek yok. Işınla beni Skati koyuna geldik. Kalimnos'ta. Bu amca sanırım bir yirmi otuz yıldır teknede yaşıyor. Teknesinin köhneliğinden anlaşılıyor. Hiç karaya çıkmamıştır. Böceklidir. Işınla beni Skati koyu büyük bir koyun içinde. Küçük bir koy. Kıçtan kara yapılıyor. Mediterranean mooring. Hiç sevmediğim şey. Mecbur yaptık çünkü diğer ikisi Mediterranean mooring yapmış. Yan tarafta tam video çekerken tak tak ediyor. Yan tarafta da şu abi var. Bu da yıllardır sanki burada. Keçiler var. Me yapıyorlar falan. Koy güzel. Bu Yunanlı'nın Kalymnos adasından alışveriş yaptık. Domates bir kırk sekiz yani elli lira. Limon bir altmış, herhalde altmış lira falandır. Türkiye'de seksen beş lira. Yani adada yetişmiyor bir şey. Onlar da ucuz. Bizim toprağımız bol, her şey yetişiyor. Odun koysan fışkırıyor. Bizde domates seksen beş lira. Işınla beni Skati.
Görünüyor mu acaba? Mangal yapıyorlar. Ahşap teknenin ortasında. En güzel ot o mu? Onu mu buldun? Gittin gittin gittin. Dağlardan tepelerden. Buradayız. Abilerim, ablalarım, bitli teknelerim, keçilerim, çolonk çolonklarım. Koydan ayrılıyoruz. Sikati koyu. Burada bir kadın var, sabah yoga yaptı, şu yuvarlak kafa. Çıplak yatıyor şimdi o. Bizi gördük mü? Hayır. Skati'den ayrıldık. Tabii ki rüzgar tam karşıdan geliyor. Bu yadsınamaz bir gerçek. Nereye gitsek karşıdan geliyor. Hedefimiz şurada Leros Adası'nın bir kasabası var. Orası. Görünüyor mu? Görünmüyor. Yaklaşık beş mil. Oraya bir uğrayacağız. Ondan sonra Turgutreis'ten giriş yapacağız. Bu arada yakalanmamaya çalışacağız tabii ki. Leros Adası'nın Panteli kısmına gidiyoruz. Galiba bu abi buraya yanaşmış, taş yüklüyor. Şu anda çalışmıyor her zaman gibi. Yani Yunanlar ne zaman çalışmış o ayrı konu. Sanırım buradan taş yüklüyorlar. Ada, adalı olmak kolay değil galiba. Burası da Panteli. Leros Panteli. Ee, Mendirek. Buraya demirlemişler. Şu sarıların içine girilmiyor tahmin ediyorum. Plajlar var. Ufak evler var. Niye ufaksa ev, ev ufak değil. Yani evler az sayıda. Sömbeki tarzı. Ee, şu limanın içini merak ettim ama sanırım giremeyeceğiz oraya. Orası kayalık. Şu katamaranlar ve motor yat az su çektiği için onlar giriyordur da biz bence biraz zor. iki metre draft var bizde.
V H F Channel yetmiş üç Punta del Mar G R. Şunun yanına da adam geldi. İşte günlük şu kadar bu kadar diyor. Demek ki buralar paralı. Ama tonoz sistemi koymuşlar. Deniz çayırları için iyi bir şey. Panteli'nin yan koyu. Yani belki de Panteli burasıdır. Yani pa-, Panteli diye gidiyordur. Buralar daha sığ. Ve batık tonoz var. Yani buraya demirlenebilir aslında. Burası mendireğin olduğu kısım. Orada tonozlar var paralı. Bu taraf bence demirlenebilir kısım. Bak şurada batık şamandıra var bak. Orada bir de kürek var. Panteli'den çıktık. Hava durgun. Kafadan esiyor beş knot civarı. Bizim hızımız da beş buçuk knot civarı. Ee, dalga yok. Puslu bir hava var. Önümüzde bir iki tekne var gibi görünüyor ama henüz göremiyorum iyi. Ee, bir ada var. Adanın sancağında geçeceğiz. Turgut Reis'e doğru gidiyoruz. Kardak kayalıkları. Kayalıkları. Bunu yapmasam olmazdı. Burası Çatalada. Turgut Reis'e kırk beş dakika var. Turgutreis Gümrük'e yanaşıyoruz. Yanaşacağız. Bir anda rüzgar çıktı. Sıfır olan rüzgar ona çıktı. Şu fenerin arkasına yanaşıyoruz.